Merhabalar uşaklar. C Ligi'nde Türkiye Lüksemburg'la üç üç berabere kaldı. Lider olarak tamamladı grubu. B Ligi'ne yükselmeyi garantiledi. Buğra, ne düşünüyorsun maçla alakalı?
Ne düşünüyorum? Şimdi C ligindeydik. Ve C liginde de işte Kosova, İrlanda, Kıbrıs falan var. İkinci, üçüncü grupta Kazakistan, Azerbaycan falan başlıyor. Bizim grupta da Lükse- Lüksemburg, Faroe Adaları bir de Litvanya var. Zaten bütün puanları biz topladık. beş maç yaptık. dördü galibiyet. Yani kolay bir lig. Bir, zam- bir zahmet çıkalım yani buradan. Bizim yerimiz değil. B'de göreceğiz artık takım nasıl oynuyor. Biraz garipti ama yani Lüksemburg'la bile şey yapamıyorsak, fark atamıyorsak, önde kapatamıyorsak öyle. İlk golü falan yedik hatadan. Bilmiyorum, vasat bence takım. Ama yine de çıktık mı çıktık.
Çıktık mı çıktık. Yani bu tatmin etti mi seni?
Yo, etmedi. Zaten Türkiye milli takımı uzun süredir tatmin etmiyor. Ama takip ediyoruz yani.
Yani
Yapacak bir şey yok.
Peki maçla alakalı genel değerlendirme alayım. Onu da Yağız'dan alayım.
Yani Türk milli takımını aslında uzun uzun konuşmak gerekiyor. Ta bu Şenol Güneş'ten günümüze kadar aslında Lucescu'dan beri ama onunla çok değinmeyelim. Maça bakalım. Yani oyuncuların hiçbiri maça konsantre olmamış bir kere. Cengiz dışında. Yani ben Cengiz'i oyun tarzını falan severim ama kendisini çok sevmem. Ama ona rağmen çok hakkını yiyemem. Maç çok konsantreydi. Elinden gelen en iyisini yaptı. Sahanın en iyisi oydu. Yani bu oyuncuların kendini affettirmesi lazım. Bu hocalık iş falan değil. Bu on yedi takımı çıksa bile bu Lüksemburg'a fark atar. Yani kıç kadar bir ülke zaten. Çok da iyi oyuncuları yok diyecektim ama bu maç çok iyi çalışmışlar. Bizi gafil avladılar. üç golde bence iyi organize ettiler. İyi bizi bitirdiler. Uğurcan da sağ olsun hiç çaba sarf etmedi kalede. Konsantrasyon sıfır. Gelecek topu hiç kestirmemiş. Refleks yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Kova gibi yedi hepsini. İlk golde zaten direkt Eren'in hatası. Eren yani orada eğer araya giriyorsan o topu direkt müdahale edip keseceksin hata. Uğurcan da çıkıyorsa eğer çıktığı topu uzaklaştırması lazım. İkisi de kendine güvenmedi. İlk golü beraber pay ettiler öyle. İleride sonuç bulmada yani adamları kendi kalesine gol attığı sayesinde bulduk ve İsmail'in olağanüstü bir şutu yani hiç organize olamadık da. Daha çok yol kat etmemiz lazım.
İsmail'in İsmail'in şutuna, İsmail'in şutuna gelmeden önce ben Uğurcan Çakır'ın performansıyla alakalı Seyfi'den bir değerlendirme almak istiyorum.
Daha çok
Uğurcan Yağız'ın dediği gibi konsantre değildi maça. Ee, onun dışında hani bizim genel olarak milli takımda e, yedek kalecilerimiz de bu sene performans olarak çok tatmin etmiyor. Hani bir Beşiktaşlı olarak mesela Ersin'i görmek ister miyim? Kesinlikle görmek istemem. E, Altay'ın performansını da bu sene çok fazla beğenmiyorum. Uğurcan biraz daha e, konsantre oynayabilir de dediği gibi.
Ben
Yani ben kendi yorumumu yapmam gerekirse ben eğer Türkiye milli takımının kalecisini seçecek olsaydım şu anda Uğurcan yerine kesinlikle Altay'ı seçerdim.
katılıyorum.
Altay'ın performansı.
Ben de Altay bir tık daha e, öne çıkıyor performansıyla. Diğer performanslara da geliriz tabii.
Ben bir araya
Buğra
Ya bence,
girsem.
sen, Buğra sen ne düşünüyorsun Uğurcan
bence bir
Ben bir araya
hakkında?
şey, şey diyeceğim.
Uğurcan'la ilgili.
Bence bu konsantreyle ilgili bir şey direkt.
De yaz.
Yani bu performansla ilgili bir şey değil yani. Ha Uğurcan kalede, ha Altay kalede.
Şimdi zaten grupta bulunduğumuz
Yani maça, maça hiç odaklanmamışlar. Yani şey sanki böyle şampiyon olmuşlar da lay lay lom gelmişler. O insanlar yağmur altında maçı izlemeye geliyorlar. Azıcık iyi top oynayın. Lüksemburg karşısında Lüksemburg'un bazı oyuncuları daha iyi oynadı. dokuz numara özellikle ve altı numara. on numara top oynadılar. Bizde bir kişi öyle top oynamadı yani.
şimdi grupta bulunduğumuz konum itibariyle biraz daha böyle e, şey vardı. Salaş oynadılar. E, ama yani biraz da prestijdir hani bu tarz şeyler.
Evet bu
Lüksemburg tarzı bir takıma hani dengimiz değil ve bu şekilde goller yemek.
yani Lüksemburg bizi rezil etti.
Artık dengimiz artık dengimizmiş demek ki. Dengimizmiş demek ki artık yani.
Tamam. Buğra sen e, Uğurcan'la alakalı yorumunu yap.
Yağız'ın dediği doğru. Bu konsantrasyon eksikliği. Yağız sen bilirsin. Bizim Süper Lig'de Anadolu takımında var mı böyle Türk kaleci? Hani iyi de olmasa mesela hangi takımda var? Böyle iyi bir Türk kaleci. Bizim bildiklerimizin dışında.
Yani şu an bizim liglerin içinde yok yani.
Yani ne bileyim bir ya bir rastgele bir kaleci bile daha iyi oynayabilir bak. Ha- e, Lüksemburg'un kalecisi Anthony Anthony Morris diye bir adam.
Yani
Hiçbiriniz bilmiyorsunuzdur nerede oynadığını. Ben de bilmiyorum. Açtım baktım. Ama Belçika'da Belçika Pro Ligi'nde Royal Union diye bir takımda oynuyor. Yani adam adam on kat yirmi kat daha iyi oynadı.
iyi gene.
Uğurcan da Altay'da şeyde ya hepsi çok kötü. Ersin de çok kötü. Bilmiyorum. Kalecilerde bir sıkıntı var.
Lüksem, Lüksemburg bugün İstanbul'a şey için gelmiş resmen. Ben bu gruptan ben çıkacağım. Türkiye çıkamayacak değil.
Hı hı.
Bir iki oyuncusu daha yetenekli olsa eğer böyle iş bitiren veya kendi kalelerine golü atmasalardı söyleyeyim son maça kalırdı yani.
Hı hı.
Lüksemburg bizi yenerdi bugün. Faroe Adaları'na biz giderdik. Orada bir sürpriz yaşansaydı Lüksemburg çıkardı gruptan yani. Kaç puan var Lüksemburg?
Şimdi abi Lüksemburg'un sekiz puanı var.
Sekiz.
Orada bir
Bizim on üç.
Yani.
sürpriz yaşanacağını zannetmiyorum da. E, oyuncuların performanslarıyla alakalı Kerem Aktürkoğlu, İsmail Yüksek e, veya Beşiktaş'tan hiçbir oyuncu olmaması hakkında ne düşünüyorsun Burak?
Şimdi ben bir Beşiktaşlı olarak hani gerçekten Cenk ve Salih'i görmek isterdim. Ee, şu an güncel kadroda bugünkü performanslara da bakarak ee, yani Tolga Ciğerci'yi Salih'e nazaran böyle tercih etmesi e, Tolga Ciğerci'nin hani iki santim boyunun daha uzun olmasından kaynaklı mı bilmiyorum.
Yani saçma.
Ee, onun dışında Kerem Aktürkoğlu'nun bu sezon hani genel olarak performansında bir düşüş var.
Arada sırada çıkıp böyle bir sürprizler yapmaya çalışıyor ama ben yine yetersiz görüyorum.
Değil ama ya.
Kerem'in potansiyelini göz önünde bulundurarak. Onun e, aldı işte çıkıyor bazen hani böyle bir inisiyatif alıyor.
Penaltıyı aldı ya.
Birkaç bir şey yapıyor. İyi niyetli kesinlikle. O, e, şey Kaan Ayhan'dı sanırım böyle onun kaptırdığı top sonrasında da bir gol yedik sanırım.
Aynen.
Kaan Ayhan'ın performansı da hani gerçekten kötüydü. Ee, Tolga Ciğerci bir iki pozisyonda e, güzel savundu ama genel olarak hani performansını çok beğenmedim.
Enes'e ne diyorsun abi? Enes Ünal'a?
Enes yetenekli ama onun da bir şey sorunu vardı. Hani bir odak problemi vardı sanki bu maçta.
Daha çok maça çıkması. Hı.
Ben Enes'in yetenekli bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum.
Yes.
Yok yok.
Enes çok kırılgan bir forvet. Yani bize Burak tarzı, milli takım için Burak tarzı bir forvet lazım. Özellikle e, B grubundayken ve Avrupa elemelerindeyken e, Enes bizi kurtarmayacaktır. Yani Cenk'e de muhtaçız şu anda. O yaşına rağmen, sakatlıklarına rağmen oynamak zorunda. Ama e, bakalım ilerleyen süreç bize ne gösterecek. İsmail Yüksel hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk defa milli oldu.
Ona geç.
İsmail Yüksek iyiydi, güzel güzel denk geldi, ayağına iyi oturdu.
Çok güzel, çok güzel bir gol attı.
Ee, Orkun'u da ben beğendim burada. Onu da parantez açalım. Orkun kaliteli bir futbolcu ve kalitesini konuşturuyor. Yani özellikle bu maç üzerin, üzerinden konuşursak bu maçta ben beğendim Orkun'u.
Ben şey diyeceğim abi, bu bence kadro tercihi falan bir hatası bir şey değil artık. Bu başka bir şey. Bu oyuncuların çoğu kulüplerinde iyi oynuyorlar. İyi oynamasalar bile ortalama bir, bir performans bir şey veriyorlar yani. Ama milli takıma geldiklerinde ben Kuntz'ta da suç olduğunu düşünmüyorum.
Hmm,
Hocada da suç olduğunu düşünmüyorum. Bu arka plandaki diğer çalışanlar da, başkan da bir şeyle ya bunlara milli takımın önemini anlatamıyorlar. Çünkü milli takım yol geçen hanı gibi şey olarak. Tolga Ciğerci artık bu yaştan sonra bu milli takıma girmemeli. Gerek yok yani. Onun yerine gitsin Arda'yı oynatsınlar. Başka bir şansı bulsun. Ne gerek var? Lüksemburg maçına Tolga Ciğerci sürmenin bir anlamı yok yani.
Kesinlikle.
Bak Salih falan demiyorum öyle şey. Salih olur olmaz hoca tercihi, ona bir şey demiyorum artık. Almamışlar. Ama bu saatten sonra Tolga Ciğerci'ye gerek yok. Emre Belözoğlu gibi bir karakter de değil zaten. Yani bak oyuncu kaybı sadece o maça başka oyuncu sürerek onu kazanma şansın olur yani. Yani bu kadar söyleyeceğim.
Ben Salih'le Cenk'in ahının da olduğunu düşünüyorum.
Peki son olarak ben bir de
Ya Cenk neyse de Salih'in kesinlikle var.
Kesinlikle. Salih'in kesinlikle var. Yani Salih'in bu sezonki performansı gayet güzel. Ee, şimdi mesela buradan Nevzat Dindar'a da bir selam çakalım. Ee, çok ikili oynayan, e, yani şöyle söyleyeyim, karakterinde bir zayıflık var o adamın. Öyle bir insan. Ee, Galatasaray Salih Uçan'la ilgilenirken Salih Uçan'ı yere göğe sığdıramıyordu. Çok iyi, işte altyapısı çok iyi vesaire. E, Salih Beşiktaş'a geldi. E şimdi milli takımda bir problem var. Hani milli takıma çağrılmadı. E, Nevzat Dindar beyefendi diyor ki Salih'e ne gerek var? Bunlar gereksiz polemikler. Bunları konuşmaya bile gerek yok diyor. E, Bir anda Salih yorumcu yorumcu.
Yorumcu muydu abi o? A-Spor.
E, Bir anda Salih değersiz oldu onun için.
Değil mi?
Zaten bunu çok yapıyor. İkili çok oynuyor. İşine geldiği gibi konuşuyor. E, buradan da selam olsun ona yani. Her şeyin farkındayız. Biz her şeyi görüyoruz. Beşiktaş medyası öyle boş değil. Hani siz siz güçlüsünüz ama biz de güçlüyüz yani.
Ee, mil, mil, milli takımı konuşuyoruz.
Abi yani
<laughs> Milli,
Milli takımı konuşuyoruz.
olay, olay sağ.
milli takım ama Salih üzerinden konuşacaksak hani Salih'in de kesinlikle alınması gerekiyordu.
Ee,
Orta sahaya renk katardı Salih yani.
Bence abi bu milli takımdaki asıl en büyük sorun yani az önce söyledim bu hiyerarşik bir sorun var.
tamam.
Yani çünkü bu oyuncu
Bir aidiyet aidiyet problemi mi yaşıyor Yaz, öyle mi diyorsun?
kesinlikle abi forma forma şeyi yok, tutkusu yok kimsede. Mesela Şenol Güneş bak onu kazandırmıştı. Ben Şenol Güneş'in milli takım performansını beğeniyordum o yüzden yani. Adam bir takım oluşturuyordu, bir takım kuruyordu. Mahmut Tekdemirler falan bir karakter koyuyordu, bir oyun planı bir şeyler gösteriyordu. Ama bu şu anki oyuncu grubunda ya şey ya milli takım işte tatil gibi gelelim oynayalım gidelim.
Peki,
Konsantre yok, bir şey yok. Ee, seçilmişim ha Tolga bir anda şey lan iki maçı iyi oynadım milli takıma seçildim falan. Böyle şeyler
Ben
peki bu
olacaksa biz uzun bir süre daha bir turnuva falan göremeyiz. Öyle gözüküyor.
şey hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu Sergen Yalçın sesleri e, çıkmaya başladı kulislerden e, milli takım için.
Sorun orada değil bence yani. Bir
E,
Sorun
şey değişeceğini
Sergen
hoca,
sanmıyorum.
Sergen Yalçın'ın
sorun hoca değil deme ya.
bence
Bilmiyorum.
bence Sergen Yalçın emekli oldu bile.
Sergen Yalçın'ın hani futbol aşkı bilmiyorum biraz sönmüş gibi. Ne kadar kesinlikle kalitesine şüphe yok. Hani teknik olarak, taktik olarak çok güzel şeyler katacaktır milli takıma.
Abi Sergen Yalçın
Ama ben hani Sergen'in başarılı olabileceğini pek düşünmüyorum milli takımda.
Sergen Yalçın abi böyle bir yapının olduğu yerde hayatta çalışmaz. Çünkü yani dediğim gibi bir takım kurması gerekecek ve bu takımı kurmak için Sergen Yalçın tek ve yardımcılarıyla çalışması lazım. Ama Hamit Altıntop vesaire Hamit'i şey çok bilindiği için söyledim. Diğer isimler falan böyle gelip çok şey yaparsa hiçbir şey olmaz yani. Öyle devam eder.
Hamit'in olma sebebi Hamit'in olma sebebi zaten Kuntz'un bilmemesi değil mi? Hani Hamit biraz yardımcı değil mi?
Ya, ya Kuntz'u Kuntz normalde kendi başına çalışmaya çalışsa böyle kimse ona karışmasa Kuntz bence bir şeyler başarabilir.
Yani her zaman için hani bilse dahi hani Türkiye'ye e, tabii ki hakimdir.
Ama çok karışıyorlar. Dışarıdan çok etken var.
Hani yabancı değil çünkü hani Beşiktaş'ta da oynadığı zamanda ve yani ülkemizi biliyor. Ama onun dışında hani çok iyi bildiğini düşünsek bile o, o teknik kadroda bir yerli ismin önceden oynamış bir ismin olması e, hem kadrodaki oyunculara ruh katar hem de en azından Yağız'ın dediği gibi bir aidiyet problemi varsa o hani abilik yaparak diyeyim. Hani amiyane tabirle abilik yaparak böyle e, biraz daha hani teknik olarak değil olmasa da hani böyle ruh olarak destek verebilir.
Peki ben son olarak şunu soracağım.
Ya,
Ee, süre, izleyicilerin süresini de çok almamak adına. Ferdi Kadıoğlu hangi mevkinin oyuncusu?
Ferdi
yani
Her mevki.
muamma yani Atibaba e, Necip gibi Ferdi nereye konulursa orada oynuyor. E, libero oynuyor, sağ sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor, stopere koyuyor oynuyor. Ferdi'nin çok iyi niyetli ve çok çalışkan olduğunu düşünüyorum. E, gerçekten hani yeteneği de var. Bunu görebiliyoruz Fenerbahçe maçlarında. Milli takımda da e, bir şeyler yapmaya çalışıyor, iyi niyetli bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben beğeniyorum Ferdi'yi genel olarak.
Ferdi belli ki bir ön oyuncu. O kesin. Yani normalde kanat oynaması lazım da.
Kanat da oynuyor ama bek çok fazla oynatıyor Fenerbahçe'de.
Yani ha, üçlüde bek oynuyor işte. Hani üç, üçlüde bek oynar.
Evet.
Ama
Yok ama üçlü de oynamıyor.
Ama üç
ha,
Fener'de dört, Fenerbahçe'de dörtte bek oynuyor.
Fener'de
Dörtlü
işte o
dörtlü de bek oynuyor ama güzel de
defansta bek oynuyor.
her yerde.
oynuyor.
Aynen her yerde oynuyor. Ama asıl mevkisine koymak lazım tabii. Ferdi bugün biraz daha önde oynadı.
ha büyük.
Ben şunu sormak istiyorum. Ee, asıl soru şurada. Şimdi bu Ferdi e, ya da şöyle gireyim soruya. E, Stefan Kuntz Ferdi'yi beğenip aldığında büyük ihtimalle Fenerbahçe maçlarını izledi ve beğendi, aldı.
Evet.
Şimdi bu çocuk hem sağ bek oynuyor hem sol bek oynuyor ve oralarda da iyi performans veriyor Fenerbahçe'de. Şimdi olası bir Ferdi Eren Elmalı takası daha doğru değil miydi? Mesela Ferdi'yi sol bek oynatıp Eren Elmalı'nın yerine başka bir oyuncuyu orta saha rotasyonunda.
Ben abi sağ bekte Zeki oynatmazdım öyle diyeyim sana bak. Ferdi'yi Zeki yerine koyardım. Yani Zeki orta açma konusunda tam beceriksiz. Yani milli takımda mı açamıyor? Biz hadi Avrupa maçlarını çok izlemiyoruz yani. Az izliyoruz Zeki orada. Ben milli takımda Zeki'nin böyle adam akıllı asist yaptığını falan çok az gördüm ya.
Ama Eren Elmalı'nın ortalarını ortalarını ben beğendim Eren Elmalı'nın.
O yüzden ben Ferdi'yi sağ bekten kullanırdım. Ne? Eren iyiydi aynen. Eren'i kesmezdim o yüzden. Ben direkt Zeki'yi keserdim.
Kesinlikle ben beğendim.
Bugünkü bir kere yapı yanlış.
Ama şöyle,
Abi neden dört dört iki oynuyorsun? Ya Halil Dervişoğlu ne ya?
Bence dört dört iki denemesinin sıkıntı yok.
Evet.
Halil, Enes iyi ikili olabilirdi. Bunda bir yanlış yok bence. Yani bu formasyonda falan çok takılmamak lazım. Oyuncu tercihinde de yani bir takım oluşturman lazım ve burada Tolga Ciğerci'yi almaman lazım. Ben bir tek bunu söylüyorum yani.
Aynen doğru.
Geri kalan hiçbir tercihe ben şey yapmam.
Bir şey, bir şey diyeceğim.
Salih niye almadı diye tartışmam.
Mer- Merih niye yoktu?
Melis sakat
Merih niye yoktu?
Melih gerek,
galiba.
Ee, Hakan Hakan neden yok?
bize böyle şövenizm oyuncuları gerekmiyor.
Hakan da sakat galiba.
Hı.
Çünkü onlar gerçekten hani sağlam ayaklar.
Bence değil abi.
Ya Hakan Hakan değil bence de.
Hakan, Hakan değil.
Aynen.
Bence de değil. Hakan
Hakan ya şöyle senin dediğin gibi Yağız hani milli takımda oynamıyor ama kendi takımlarında oynuyorlar, öyle bir
Yani şöyle <laughs>
evet.
durum var.
Evet aynen. Hakan direkt öyle.
Ama yine de hani Hakan şöyle olabilir mi? Hani mesela durur durur bir anda böyle çıkıp bir gol atar, bir vuruş yapar, bir ekstra
Yapmıyor. Onu da yapmıyor ya.
hiç o ona ona da hiç gerek yok.
kalitesiyle.
Ferdi'yi Zeki yerine koy.
Ferdi'nin yerine Hakan Çalhanoğlu'nu koy, iş bitiyor zaten.
Değil mi?
Neyse. Türkiye beş maç on üç puan, Lüksemburg beş maç sekiz puan, Faroe Adaları beş maç beş puan, Litvanya beş maç bir puan alarak ee, son haftanın maçlarına gidiyoruz. Türkiye ligden çıkmayı garantiledi. Artık B ligindeyiz. Bakalım oradaki rakiplerimizle nasıl eşleşeceğiz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Goodbye.
Hepinizi seviyoruz. Destekleriniz bizim için önemli. E, video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.